Selam arkadaşlar. Bugün akü değişimi yapacağız. Soğuk havalarda Harley'lerde yağ kalın olduğu için ve alarm sistemi olduğu için zamanla akü boşalabiliyor. Bu sorunu pek çok kişi yaşıyordur şu sıralar. O yüzden sizde de böyle garip sesler oluşuyorsa bilin ki akünüz bitmiştir. Öncelikle böyle bir durumda aküyü şarj etmenizi öneririm. Eğer şarj edince hala sıkıntı yaşıyorsanız aküyü değiştirmenizi öneririm. Ben geçen sene Varta'nın bir aküsünü almıştım, onu takmıştım. O, o akü şu an hiç çalıştırmıyor şarj etmeme rağmen. Orijinal yedi senelik aküsü bir iki kez çalıştırıyor en azından. Yeni engine, yeni bin iki yüz elli kiti taktığım için şu an biraz zorlanıyor marş motorları. Şimdi tekrar eski orijinal aküsünü takacağım. Size de nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunun için aküyü değiştirmek için sadece on numara anahtar, açık ağızlı anahtara ihtiyacınız var. Bir de şurası vidalıysa sizde e, yıldız anahtar, yıldız tornavida gibi bir şeye ihtiyacınız var. Önce seleyi söküyorum. Harley aküsü dandik demeyin arkadaşlar. Harley aküsü piyasadan aldığınız akülerden daha kaliteli. Bir iki videoda gördüm onu. Şimdi koltuğu şöyle geri çekip çıkartıyoruz. Şurası şu kancaya geçiyor. Daha sonra akü kapağını çıkarıyoruz. Bu böyle çekince geliyor. Şurada bir kanca var. Oradan çıkarıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu noktada dikkat çekmek istediğim şey, her aküde önce eksiği sökersiniz. Daha sonra artıyı sökersiniz. Bağlarken de önce artıyı bağlarsınız, sonra eksiği bağlarsınız. O yüzden önce eksiği söküyoruz. Bunu şimdi sökersem direkt alarm ötmeye başlar. Hatta hemen göstereyim. Şurada ana sigorta var. Şöyle bir kapağı var bunun. Yalıtımlı. Bu ana sigortayı şu an sökersem alarm ötmeye başlar. Ah. O yüzden bunu motorun kontağını açtıktan sonra, yani alarm devre dışı kaldıktan sonra sökmeniz gerekiyor. Birisi dışarıdan gelip de laps diye bunu söküp alıp götürebilir sonuçta. O yüzden böyle bir alarm sistemi var. Daha sonra eksi ucunu on numarayla söküyoruz. Fırlatmadan.
Daha sonra şu tarafta artı ucu var. Artı ucunu söküyoruz. Ben de şöyle aküyü şarj etmek için bağladığım kablo var. Bunu geri takacağım yeni aküyle beraber. Akümüzü bu şekilde çektiğimiz zaman, yani şurada alt tarafta, şimdi onu gösteremeyeceğim ama burada da on numarayla açılan bir cıvata var. Bunu da açmanız gerekiyor. Akünün hemen altında. Şurada bir kancası var. Bunu kancadan çıkarıyoruz. Bununla ilgili çok saçma videolar gördüğüm için bunu ben de çekeyim dedim. Şimdi yeni akümüzü artısı oraya, eksisi buraya olacak şekilde yerleştiriyorum. Bu orijinal akü. yedi senelik ama hala çalışıyor. Önce neyi bağlayacaktık? Artıyı, sonra eksiği bağlayacağız. Sökerken önce eksiği söküyoruz, sonra artıyı söküyoruz. Yani tek bir kablo bağlı olması gerekiyorsa artının bağlı olması gerekiyor. Şimdi şu şarj zımbırtımızı da takayım. Bunu da önce elle sıkıyorum. Daha sonra anahtarla sıkıyorum. Bunda bir tork değeri var ama hatırlamıyorum. O yüzden makul bir şeyde sıkıyorum. Böyle hayvan gibi abanmıyoruz. Bunu da böyle sıkarken bu anahtarı iki uca birden değdirmemeye çalışın. Böyle bir video gördüm. İki, anahtarı iki kutup başına da değdirmiş arkadaş böyle vidayı sıkarken. Böyle kıvılcımlar çıkar. Zarar verirsiniz. Eksi ucunu da bağlıyorum.
Kışın Harley'lerde yağ değiştirince bu akü sıkıntısı çok oluyor. Benim geçen sene de olmuştu. Yeni yağ kalın olduğu için marş motor döndürmekte zorlanıyor. Daha sonra sigortamızı yerine takıyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Herhangi bir alarm yok. Kapağını kapatıyoruz. Yerine geçiriyoruz. Cırt cırtlı bu. Ve selemizi yerine takıyoruz. Önce kapağı takıyoruz. Ben buna da kelepçe atıyorum. Bu kapak sürekli düşüyor çünkü. Plastik kelepçe.